Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakın zamanda aşk hayatınıza kim girebilir açılımı yapmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmiş olacağız sizlerle. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Yakın zamanda aşk hayatınıza kim girebilir? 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 Evet, harfleri de alalım. Yakın zamanda aşk hayatınıza kim girebilir? Bu kişinin adında, soyadında hangi harfler olabilir? Kullanıcı adında da aynı zamanda hangi harfler olabilir? Evet, ben desteleri oluşturdum. Şöyle yapalım.
Evet. Birinci deste mavi biblo, görmedim biblosu. İkinci deste bilmiyorum biblosu, kahverengi biblo. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Destesini seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler ya da videoyu durdurup destesini seçebilirler. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler, mavi biblo, görmedim destesini seçenler. Bakalım aşk hayatınıza kim geliyor? Yakın zamanda aşk hayatınıza kim geliyor? Tılsım Kralı, Kupa Kahyası, Kupa Sekizlisi, Tılsım Kraliçesi ve Kılıç Dokuzlusu. Bir kere öncelikle şunu söylemeliyim. Burada diğer yarınızla aslında böyle bir ilişki yaşayabileceğiniz enerjiler var. Ve siz bu insanla karşılaşmak için, yani aslında gerçek partnerinizi bulana dek geçmişinizde birçok kötü deneyim yaşamış olabilirsiniz. Acılar çekmiş olabilirsiniz. Burada daha çok aşk hayatınıza yeni birisinin girebileceğini söyleyebilirim. Geçmişinizden uzaklaşmanız gerekiyor. Geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Aslında gördüğüm enerjilerde şunu görebiliyorum. Zaten geçmişten bir kişinin gelmesini istemiyorsunuz. Bayağı da beklemişsiniz aslında. Belki de ona bir şans vermek için belirli bir süre tanımış olabilirsiniz. Fakat burada gelen enerjiler doğrultusunda çok gözyaşı döktüğünüz, kendinizi çok derbeder ettiğiniz, harap ettiğiniz enerjiler neticesinde artık bitmiş. Yani içinizdekiler bitmiş. Sadece verdiğiniz değer kalmış geçmişte yaşadığınız ilişkideki partnerinize karşı. Ve bu nedenle aslında hayat şunu gösteriyor ya da alınması gereken mesaj şu doğrultuda diyebilirim. Çok fazlasıyla artık geçmişteki ilişkilerinden tecrübeni aldın. Artık gerçek partnerinle buluşma zamanı, kavuşma zamanı, onu tanıma zamanı. Aslında diğer yarınızla kavuşma enerjisi çok yüksek. Onu tanıyabileceğiniz, tanışabileceğiniz konular ve durumlar var. Kendisi böyle kendi işinin patronu olabilir. Aynı zamanda belki de babadan alma, yani babasının iş yerinde çalışan birisi olabilir. Boğa, Oğlak ve Başak Burcu olma ihtimali de çok yüksek olarak geliyor. Daha çok böyle bir sahil kenarı, bir gölet, aynı zamanda böyle bir havuz başı gibi, yani böyle suyun ve denizin olduğu yerler diyebilirim. Bu insanla karşılaşabileceğiniz, tanışabileceğiniz yerler. Ve kendisi de böyle çok fazlasıyla denizi vesaire sevebilen bir karakter olabilir ya da Balık tutmayı seven, balıkçılıkla ilgilenen ya da evinde akvaryumu olan birisi bile olabilir. Yakın zamanda aşk hayatınıza girecek olan kişi. Bakın yelken enerjisiyle de geliyor. Deniz kıyısı olan, işte Akdeniz, Ege ve Karadeniz kıyı şeridinde olan şehirlerden bir yerde şey olabilir. Ne denir ona? Oralı olabilir yani. Ya da kütüğü olabilir, fark etmez. Güçlü bir insan, çok fazlasıyla güçlü enerjileri var burada. Bakın hep geliyorsunuz, eş eş geliyorsunuz. Aşk hayatınıza kim girecek dediğimde, kim girebilir dediğimde. Yani burada aranızda deniz aşırı bir şey var sanki ya da dediğim gibi çok fazlasıyla belki seyahat ediyor bile olabilir kendisi. Ama burada seyahat enerjisi almadım. Daha çok böyle denizle ilgili, deniz yolculuğuyla ilgili belki vapurda vesaire bile tanışabilirsiniz. Güçlü ve otoriter bir yapısının olduğunu görüyorum kendisinin. Yani burada bir tesadüfi karşılaşma gibi gözükebilecek ama sonrasında çok sağlam bir birliktelik yaşayabileceğiniz birisi. Kendi hayatı birazcık daha böyle kapalı kutu gibi, her şeyini herkese anlatmayan bir karakter olabilir. Alın yapısı geniş olabilir ve hani saçları dökülmeye başlayan insanların genellikle konuşamadım. Alnından dökülür ya, ya da böyle alınları birazcık daha açılır, nasıl tabir ederseniz artık. Yaşıt olabileceğiniz birisi olarak da geliyor karşıma daha çok. Sizinle yaşıt olabilecek birisi gibi ve daha çok böyle takım elbise gibi giyen ya da kravat takabilen ya da kravat takmak zorunda olabilecek bir yaşantısı, yani giyim tarzı aslında yaşantısını yansıtan bir karakter olarak da geliyor karşıma. Uzaklarda bir yerlerde olarak, yani neredeydin, seni bunca zaman bekledim diyebileceğiniz bir kişi olduğunun mesajını alıyorum burada. Çok fazlasıyla çalışan bir insan. Gerçekten emek veren, çalışan bir karakter olarak geliyor karşıma. Evini yuvasına düşkün bir insan olarak da geliyor aynı zamanda. Evine yuvasına çok düşkün enerjileri var. Annesine düşkün olabilir. Annesi bu kişi için gerçekten hayatı boyunca emek vermiş birisi olabilir. Yani tanıdığınızda aslında belki de size ilk annesinden bahsedecek olabilir. Belki babası olmayan birisi bile olabilir. Yani sadece annesi olan, hayatta bir tek annesi kalmış, tek çocuk olma ihtimali çok yüksek. Bir de böyle bir geziye vesaire giderseniz, yani böyle arkadaşlarınızla olur, iş gezisiyle alakalı olur, bir tur rehberi gibi ya da işte ya ben daha önce buralara geldim, işte ben size yardımcı olabilirim gibi. Nedense böyle bir oralarda tanışıklık olabilecekmiş gibi geliyor. Yani orada kendisini tanıtacakmış gibi bir etkiyle beraber sizden de çok etkilenebileceği enerjiler var bu arada.
Bu kişi çok çalışkan, çalıştığında biriktiren bir insan. Yani cimri diyemem ama tutumlu bir karakter olarak da karşıma geliyor. Flörtleşebileceğiniz etkiler ve enerjiler var. 15 rakamı ikilemiş burada. 15'li zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz. 8, 28 ve 38 rakamları da var. Bu zaman dilimlerine de dikkat edebilirsiniz. Ama önce sizin halletmeniz gereken bir geçmişte yarım kalmış meselenizi tamamlamanız da gerekiyor. Ya da bir hikayenin yarım kaldığına inanıyorsanız ya da ya ben çok pişmanım, keşke hayatıma almasaydım gibi gibi. Hani artık yine geceleri gözyaşı döktüğünüz, üzüldüğünüz ya da kalbinizi buruklaştıran kişi ya da kişiler kimse onlarla ilgili öncelikle bir bağ kesme meditasyonu yapmalısınız. Geçmişinizin etkisiyle geldiğiniz zaman bu kişiyi gördüğünüzde bile uf şimdi yeniden hani birisini tanımak mı, işte tanısam mı tanımasam mı? Bu ikilemleri ya da doğru kişi mi yanlış kişi mi olayına da girebilirsiniz ve hani kendinizi yine bir strese sokabilirsiniz. Bunu yapmayın. Bir de böyle daha çok gece gezileri, seyahatleri yapabildiğiniz bir yerde. Ya belki arkadaş gruplarınızla kamp yapmaya gideceksiniz. Belki işte bir turla bir yerlere gezeceksiniz. Oralarda bir yerde tanışabileceğiniz bir insan. Bu şu anda bir programınızın olduğunda göstermez. Bazılarınız için evet, belki evet, evet tura katılıp gezi yapacağım ya da arkadaşlarımızla işte kamp yapmayı düşündük. İşte planımız var vesaire diyebilenleriniz de olabilir. Ya da ne işim olur kampla, ben kamp yapmam, işte benim lügatımda yok, hayatımda öyle bir şeyim hiç olmadı diyebilecek olanlar da olabilir. Ama burada hayatın ne getirebileceği belli değil. O yüzden gördüğüm enerjilerde daha çok beklediğiniz gerçek diğer yarınız olarak tanımlayabileceğim birisi hayatınıza dahil olabilir. Ve sizlerle yaşıt, daha çok yaşıtınız olabilecek bir karakter olarak da karşıma geliyor ve aynı zamanda hani böyle daha şehir merkezi gibi değil, daha böyle dediğim gibi hani böyle şelale akan, aynı zamanda işte böyle deniz kıyısı, sahil şeridi yine olabilir, sahilde olabilir yine. Ya da böyle dediğim gibi belki bir gölet etrafında hani böyle bir kamp yapmaya vesaire giderseniz oralarda bir tanışıklık olabilir aranızda. Henüz tanımadığınız, hayatınıza yeni girebilecek bir insan olarak geliyor karşıma ve hani onu tanıdıkça da aslında evine yuvasına düşkün, sorumluluk bilincinde olabilen ve ciddi düşünebilecek birisi olarak da tanıyabilirsiniz. Ve saçı olarak da alın yapısı geniş ve alnından saçları hafifçe açılmış bir kişi olarak görüyorum.
Şu anki enerjiniz aslında yeniyi bloke ediyor. Yani siz gerçekten sizin özgüveninizi yitirten, aynı zamanda sizi çaresiz bırakan, aşk hayatınızla ilgili birisini hayatıma alsam mı almasam mı diye sizi kararsızlıklarda bırakan kişi ya da kişilerin blokajı altındasınız ve bu nedenle geçmişten kopamadığınız için yeniliklerle ilgili atılımlarda bulunamıyorsunuz. Ama yakın zamanda eğer ki siz de geçmişinizi şifalandırmak için çalışmalar yaparsanız yeni birisinin girebileceği hem de hayatınıza çok hızlı bir şekilde girebileceği enerjiler var. Yerinde duramayan bir insan hiperaktif olabilir, tutkulu, maceraperest, kendinden emin ve tez canlı bir karakter. Yani aklına koyduğunda hemen yapabilecek bir insan olarak geliyor. Nedense böyle buğday tenli ya da bronzlaşmış birisi olarak diyebilirim kendisini. Hani dış görünüşünden çok etkilenebileceğiniz bir karakter olarak da geliyor karşıma. Dikkatinizi çekebilecek, yani ilgi duyabileceğiniz bir alanda daha çok tanışıklık elde edebileceğiniz enerjileriniz var sizin. Bu hayatta hiç bunu yapmazdım ya da bunu hiç yapmayı düşünmezdim ama hadi dedim bunu da bir yapayım, bunu da deneyimleyeyim hayatımda dediğim an ben bu kişiyi tanıdım diyeceksiniz sanki. Böyle bir etki var. Yani gelen enerjiler bu şekilde geliyor. Belki bu kadarını bilmeniz gerekiyor. Çünkü zaten birazcık zamanı var. Çünkü geçmişin yaraları hala daha kapanmış değil. Şimdi yine kolektif enerjiyi yorumluyorum ama insanlar hep şey var. Ben onu bitirdim. Hayır, geçmiş benim için bitti. Bir daha defteri bile açılamaz. İşte ben kendi içimde bitirdim, affettim, özgürleştim diyenleriniz de olabilir ama yani burada hala da içinizde, derinlerinizde bu insanla ilgili bir burukluk yaşadığınızı görüyorum. Bunu tecrübeye dönüştürün. Tamam, belki bağınızı kestiniz. Hani o öyle düşünen ya da öyle hisseden insanlar için yorum yapıyorum. Hani belki evet bağınızı kestiniz ama içinizdeki o burukluğu da bir tecrübeye dönüştürün. Acıya değil. Acı var çünkü orada. Acıyı tecrübeye, deneyime dönüştürebilmek için de yine aslında birazcık çaba sarf etmeniz gerekecek. Ve ben kendinizle bütünleştiğiniz ve tamamlandığınız vakit ya yeni ay zamanında ya da bir dolunay zamanında bu kişiyi tanıyabileceğiniz enerjileri de söyleyebilirim. İşte yeni ayın su grubunda olduğu bir dönem, özellikle balık, yengeç, akrep burcunda ya da dolunayın bir balık, yengeç, akrep burcunda olduğu dönemlerde bu kişiyle tanışma ihtimaliniz yüksek olarak da karşıma geliyor. Şöyle bir versiyonu da dile getirmek isterim. Eğer ki geçmişini bekleyen varsa, hani ya ben de yepyeni biri istemiyordum, geçmişimden biri aklımdan geçiyordu ama acaba olur mu olmaz mı onun için dinlemeye geldim diyenleriniz varsa da burada geçmişiniz karşınıza çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Bekleyenler için söylüyorum. Çünkü onların sınavı daha bitmedi. Bitmeyecek olarak gözüküyor enerjisel akışta.
Yani yine üzebilir sizi, üzücü davranışlarda bulunabilir. Çünkü geçmişten gelebilecek kişi sizi mutlu edebilecek, sizi tamamlayabilecek diğer yarınız değil. Burada ilk desteği açtığımda, kartları açtığımda şunu hissettim. Evet, geçmişte kötü, kötü tecrübeler geçirdin ama artık hak ettiğin insan hayatına geliyor mesajını aldım. Yani bu nedenle de geçmişteki kişinin sizi mutlu edebileceği etkilerin olabileceğini söylemek güç. En azından kolektif enerji içerisinde bunu bu şekilde yorumlayabilirim. Peki bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Buna bakalım. Bir U harfi ve Ü harfi olabilir. D harfi olabilir. Ş harfi olabilir. B harfi olabilir ve Y harfi olabilir. Adında, soyadında, kullanıcı adında, arabası varsa arabasında ya da herhangi mesela kolyesinde, bilekliğinde hani bu harfleri taşıyan birisi olarak da karşınıza çıkabilir. Daha çok gördüğüm enerjiler bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Birinci desteği şöyle bir toparlayayım. Merhaba ikinci desteği seçenler, kahverengi biblo destemizi seçenler ve bilmiyorum destesini seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yakın zamanda aşk hayatınıza kim geliyor? Değnek Kralı, Kılıç Üçlüsü, Başrahibe, Değnek Şövalyesi ve Tılsım Sekizlisi. Kolektifin bir böyle hayal kırıklığına uğramış enerjisi var ya. Hep böyle bir güvensizlik. Hani hayatınıza girecek olan kişiyi A'dan Z'ye sanki araştıracaksınız. Geçenlerde bir tweet gördüm. Seda Sayan bir şey tüyo vermiş galiba bir programda. Hani TC'ni ver. Hani baktın etkileşim alıyor musun? Tamam. İşte baktın iş ciddiye ciddiye gidiyor. Flörtten öteye gidiyor. Hemen TC'ni ver. Hani burada da öyle bir durum var. Sanki bu kişinin GBT'sini sorgulayabilecek misiniz gibi. Güvensizlik enerjisini çalıştırabilirsiniz. Yani burada gördüğüm enerjilerde daha çok iş hayatınızdan, eğitim hayatınızdan ya da kendisi bir eğitim hayatına kendisini adamış ya da seminerler veren, iş hayatıyla ilgili eğitimler veren, birisi. Yani oryantasyon verebilecek bir karaktere, bir yapıya ve donanıma sahip birisi olarak geliyor. Ya da böyle iç mimar, işte aynı zamanda mimarlık okuyan bir karakter olabilir. Daha çok masa başı iş yapabilen bir kişi ve bu kişi aynı zamanda belki emlakçı bile olabilir. Ama daha çok hani eğitimle alakalı, işte öğretmen olabilir ya da dediğim gibi iş eğitimi veren ya da bir kurs yani belki de bir kursun başında olan oranın yöneticisi olabilir ya da bir kursta çalışan birisi olabilir aynı zamanda, bunu söyleyebilirim. Renkli çoraplar giyiyor olabilir ya da böyle işte ayakkabısından <laughs> çıkan çoraplar olabilir. Ya da artık bu cross diye tabir edilen terliklerin içerisine de artık çoraplar giyiliyor ve ben çok beğenmiyorum ama hani böyle rahat, salaş giyinmeyi seven bir insan. Çok böyle takım takım giyinmeyi çok tercih edebilen birisi değil. Arada sırada giyiyor olabilir böyle ama çok karizmatik, aynı zamanda dikkat çekici bir enerjisinin olduğunu da dile getirebilirim. Kırmızı rengini çok seven, illaki belki de işte atıyorum telefon kılıfı olabilir, anahtarlığı olabilir, işte belki de belirgin, yani böyle dikkat, belki de kırmızı bilekliği bile olabilir. Hani böyle kırmızı renkte daha çok şeyler kullanmayı tercih edebilen bir insan olarak da karşıma geliyor. Zayıf bir insan, yani fit bir karakter aynı zamanda vücut yapıyor da olabilir ama fit, yani çok böyle kaslı kaslı bir vücudu olabilen birisi değil. Birazcık ona güvenmeyeceksiniz. Bu kadar yakışıklı bir insan benimle neden olsun ki? Ya da beni neden tercih etsin ki diyebilirsiniz. Dediğim gibi burada daha çok hani iş hayatından tanıdığınız ama ilişki için belki de adım atar mı atmaz mı bakışıyoruz. İşte aslında ondan da bir vibe alıyorum. Acaba o da benimle ilgileniyor mu diyebileceğiniz birisi gibi olarak geliyor. Ya da zaman zaman işte belki de iş konuları ile ilgili bir araya geldiğiniz, belki gittiğiniz kursta öğretmeniniz ya da tanıyorsunuz çevrenizde bu insan ama yaptığı meslekle daha çok ve çalışkanlığıyla ön plana geldiğini söyleyebilirim ve masa başı iş yaptığını daha çok görüyorum. Ya da hani bazı insanlar böyle diyelim ki aynı apartmandasınız ya da yan binasındasınız bu kişinin, belki de perdelerini hep açık tutan bir insan. Akşam sabah fark etmez. Hani sürekli camını açık, perdelerini açık tutarak çalışmayı tercih edebilen birisi bile olabilir. Saç yapısı genellikle saçlarını şekillendiren ve saçlarıyla oynayan birisi olabilir. Karizmatik enerjileri var. Aslan burcu olabilir, Koç burcu olabilir, Yay burcu olabilir. Dediğim gibi güvenmeyip onun GBT'sine bakacak olabilirsiniz. Çok fazla araştırabileceğiniz bir insan. Çünkü çok tutkulu, ateşli, karizmatik enerjileri olduğu için hani acaba kimlerle takipleşiyor, acaba kimleri takip ediyor gibi hani böyle Kendinizce kendinizi güvene almak isteyebileceğiniz enerjiler var. Bu güvensizlik enerjisi çalıştırdığınızı gösteriyor. Yani burada asıl maksat şu aslında değil. Yani aşk hayatıma kim girecek değil. Bir insana ne kadar güvenip güvenmediğiniz, yani güven sorununuzu onarmanız gerektiğine dair mesajlar alıyorum ben burada. Yoksa yani aşk hayatınıza birileri girer, birileri gider. Yani burada asıl olan aslında bir kişiyle sağlam, düzgün bir şekilde birliktelik elde edebilmeniz. O da sizin güvensizlik enerjinizi içinizde aslında çözümlemeniz. Burada bu kadar stalklamanıza gerek yok. Belki de bu kadar araştırmanıza gerek yok. Yani buna neden ihtiyaç duyduğunuza birazcık yoğunlaşmanız gerekiyor ikinci desteği seçenler. Sildim mi insanı tam silebilecek bir karakter olarak geliyor karşıma. Çevresinden çok sevilen, sayılan birisi değil ya da böyle çok zıpır gözüken, çevrede hep onun dedikodularını dinliyor olabilirsiniz. Mesela tanıdığınız ama hani böyle çok belki konuşmuyorsunuz, belki de haberdar değilsiniz. Evet, siz de bir etkileşim alıyorsunuz ama hani belki de diyorsunuz ki o ve ben çok manasız, çok imkansız diyebileceğiniz birisi olarak da geliyor karşıma. Ya esmer ya da böyle daha buğday tenli birisi olabilir. Beyaz tenli sarışın diyemem açıkçası. Anahtar da geldi. Aslında bir şeyleri hep çözümleyen, çözüm üreten bir karakter. Çocuksu bir yanı var. Belki sizden yaşça 1-2 yaş küçük olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Ama bir insanı sildiği zaman tamamen silen bir karakter ya da mesela tartışmaya girildiği zaman kesinlikle haklı olan ve konu kapanmıştır diyen, bu benim fikrim ve konu kapandı, bunun üstüne gidemezsin. Yani fikrini asla değiştiremeyeceğiniz bir insan olarak da geliyor. Daha çok karşılaştığınız böyle sanki bana şey getiriyor burada. Hani merhaba merhaba, günaydın günaydın dediğiniz bir karakterle bir birlikteliğiniz olabilir gibi geliyor. Yeni başlangıçlar yapabileceğiniz etkiler var. Daha çocuksu, daha masum ya da böyle onu gördüğünüzde hani çocuk gibi hissediyorum diyebileceğiniz bir kişi aşk hayatınıza dahil olabilir ama çevresi tarafından pek sevilen sayılan birisi değil. Ya da çok dedikoduları yapılıyor olabilir dediğim gibi aynı zamanda. Ve yine anahtar kartı geldiği için hani birilerine anahtar teslim eden bir mesleğe de sahip olabilir. Ek iş de yapıyor olabilir, bir şeyleri çiziyor olabilir, dizayn ediyor olabilir aynı zamanda. İyi program kullanıyor olabilir, teknolojiyle arası iyi olabilen bir karakter olarak da geliyor çünkü karşıma aşk hayatınıza kim girebilir dediğimde. Devam ediyorum.
Sağlığına dikkat edebilen bir insan ve çarkı döndüren, hayatının çarkını döndürebilen enerjileri var. Doğru bir karakter olarak geliyor sizin için. Yani ve çocuk enerjisi bakın iki destede de aynı geldi. Burada da Keeper destesinde de Lenormand destesinde de çocuk enerjisi geliyor burada hep. Kalabalık bir ailesi olabilir. Ya da bir yeri açıp bir yeri kapatan birisi olabilir. Hani böyle daha çok eğlence yerleri gibi, restoran gibi ama bir dizaynlık var, bir organizatörlük var bu insanda ve birden çok meslek bile yapıyor olabilir aynı zamanda. Hani belki diyebilirsiniz ki uzaktan biliyorum ama ne yaptığını ben de bilmiyorum. Hani ama böyle şey, böyle sanki camınızın önünde, yakın yerlerde oturuyorsunuz ya da yakın yerlerde iş yerleriniz var. Hani böyle onu izliyorsunuz gibi. Yani burada bir platoniklik demek değil ama karşılaştığınız ve gördüğünüzde birbirinize bakıştığınız bir kişiyle bir aşk hayatınız olabilir olarak söyleyebilirim ikinci deste için. Çocuk konuları da var. Acaba böyle doğum günü partisi vesaire gibi şeyler mesela davetiye mi hazırlıyor acaba? Yani baskıyla mı ilgileniyor? Bu da olabilir. Daha çok kendisini işiyle tanıtmaya çalışıyor aslında. Home office çalışıyor olabilir bu arada ya da dediğim gibi çalışıyorsanız ya da okuyorsanız ya da gerçekten çocukları böyle eğlendirebilecek ya da aynı zamanda çocukları eğitebilecek spor hocası gibi mesela ya da spor eğitmeni desek daha doğru olur. Böyle bir karakter gibi geliyor karşıma. Ama şey değil, hayalinizdeki tipleme değil. Siz belki daha böyle büyük büyük, yani daha böyle erilliğini ortaya koyan bir vücutlu bir insan isterken bu kişi birazcık daha cılız, daha böyle, yani cılızdan kastım iskelet gibi değil de daha böyle fit enerjilerde geliyor. Mesela sizin vücudunuz bu insanın vücuduna göre daha iri kalabilir. Demek istediğim şey bu aslında. Ya da giyim tarzınızla bu insanın giyim tarzı hiç aynı olmayabilir. Gençlik zamanlarında ya da yakın geçmişte böyle delilik yapıp saçının bir tutamını boyatmış olabilir, saçını boyatmış olabilir. Yani böyle hayattaki çılgınlıkları hep yapmak isteyebilen bir enerjisi var bu insanın. Ve bu kişiyle bir birlikteliğiniz olabilir. Hatta evliliğe gidebilecek bir ilişkiniz bile olabilir. Aile tarafından zengin bir karakter olabilir. Aşiret olabilirler aynı zamanda. Kalabalık bir aileye sahip olabilirler. Burcunu zaten dile getirdim, ateş etkili. Ama iş bağlantısı var ya, böyle imzalaşma, iş bağlantısı, iletişime geçtiğiniz bir insan olarak geliyor karşıma daha çok.
Ama siz yine temkinlisiniz, diyorsunuz ki bir dakika araştıralım önce bir. Bir şeyler dönüyor sanki gibi. Kalabalık bir aile, çok kardeşli olabilir aynı zamanda. Hani gelen mesajları daha çok bu doğrultuda alıyorum ben. Adında, soyadında, kullanıcı adında hangi harfler olabilir? Bir Z harfi olabilir, A harfi olabilir, O ve Ö harfi, T harfi, L harfi ve Ç harfi olabilir. Adında, soyadında, kullanıcı adında varsa arabasında, plakasında yani bu harfleri görebilirsiniz. İkinci deste için de aldığım mesajlar bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum.